Merhaba, bu bölümümüzde oldukça merak uyandıran bir konuya dalıyoruz. Demokrasileri ayakta tutan ya da tam tersi yıkan o gizli bileşenler neler? Gelin siyasetin bu sosyolojik yüzünü birlikte mercek altına alalım. Bakın, siyaset bilimci Seymour Lipset'in de dediği gibi mesele sadece anayasalar, kurallar ve yasalardan ibaret değil. Perdenin arkasında çok daha derin, çok daha temel bir şeyler dönüyor. İşte bugünkü temel gizemimiz tam olarak bu. Bu gizemi çözmek için hadi gelin ipuçlarının peşine düşelim. İlk durağımız bir milletin kolektif kişiliği diyebileceğimiz bir kavram. İlk ipucumuz bir ülkenin adeta ortak siyasi kişiliği gibi olan siyasal kültür kavramı. Hadi neymiş bu? Biraz daha yakından bakalım. Aslında bu bir toplumun üyelerinin siyasi konulara, sembollere karşı sahip olduğu değerlerin ve inançların bir toplamı. Yani bir toplumun olaylar karşısındaki genel duruşunu, reflekslerini belirliyor.
İlk tip, daha çok geleneksel toplumlarda gördüğümüz mahalle kültürü. Burada siyasi roller genellikle babadan oğula geçiyor ve insanların sistemden pek bir talebi ya da beklentisi olmuyor. Siyaset hayatlarının merkezinde değil.
İkinci tipe geldiğimizde ise vatandaşlar siyasi sistemin ve alınan kararların farkında ama katılımları oldukça sınırlı ve ilişkiler genelde yukarıdan aşağıya işliyor. Yani daha çok otoriter bir yapı görüyoruz.
Ve son olarak demokratik sistemlerin ideal modeli olan katılımcı kültür. Burada bireyler sistemin sadece farkında değil, aynı zamanda onu şekillendirmek için aktif olarak sürece dahil olmaya teşvik ediliyor. Hatta bu onlardan bekleniyor.
Ama tabii ki bir ülkenin siyasi kişiliği öyle olduğu yerde saymıyor. Peki onu ne güçlü ve dirençli kılıyor? İşte bu soru bizi bir sonraki önemli ipucumuza götürüyor.
Şimdi de bir siyasal kültürü, dolayısıyla bir toplumu bir arada tutan o görünmez sosyal tutkala bakalım. Bu kavram sosyal sermaye olarak biliniyor.
Araştırmacı Robert Putnam'a göre sağlıklı bir demokrasinin can damarı aramızdaki sosyal ağlar ve bu ağlardan doğan güvendir.
Düşünün, komşuluk ilişkileri, üye olduğumuz dernekler, sivil toplum kuruluşları, işte bütün bu sosyal ağlar aramızdaki karşılıklı güveni ve işbirliği ruhunu besliyor. Bu sermaye ne kadar güçlüyse toplum da hükümetten ekonomiye kadar her alanda o kadar sorunsuz işliyor.
Bu soru da bizi üçüncü ve belki de en önemli ipucuna getiriyor, siyasetin yazılı olmayan kurallarını öğrenme süreci.
Bu sürece siyasal sosyalleşme diyoruz. Aslında her birimizin kendi siyasi kimliğini nasıl edindiğini, siyasi görüşlerini nasıl oluşturduğunu bu süreç açıklıyor.
Siyasal sosyalleşme, çocukken başlayan basit ve duygusal bağlarla şekillenip zamanla karmaşık ve bilgiye dayalı inançlara evrilen, aslında hayat boyu süren bir yolculuk.
Peki bu değerleri nereden öğreniyoruz? Tabii ki en başta ailemizden, sonra okuldan, arkadaşlarımızdan ve günümüz dünyasında belki de en çok medyadan. Farkında olsak da olmasak da siyasi değerlerimizi işte bu temel kaynaklar şekillendiriyor.
İçinde büyüdüğümüz tarihsel dönemler, tanık olduğumuz olaylar, bütün bunlar birbirinden çok farklı bakış açılarına sahip belirgin siyasi kuşaklar yaratıyor. Gerçekten de çok ilginç, değil mi?
Evet, şu ana kadar elimizde bir siyasi kişilik, onu bir arada tutan bir tutkal ve bir öğrenme süreci var. Peki, bulmacanın son parçası ne? Tüm bunların nasıl eyleme dönüştüğü?
Bir demokrasinin sağlığının nihai testi, vatandaşlarının ne kadarının ve nasıl katılım göstermeyi seçtiğidir. Sesini duyurmasıdır.
Katılım dediğimiz şey, oy vermek gibi sistemin yerleşik kuralları içinde gerçekleşebilir. Ama bazen de doğrudan bu kurallara meydan okuyan eylemlerle, protestolarla, boykotlarla kendini gösterir.
Mesela bu olay siyasi otoriteleri yerleşik normların dışında etkilemeyi amaçlayan bu olağan dışı siyasi katılımın ne kadar çarpıcı ve gerçek hayattan bir örneği olduğunu bize gösteriyor.
Ama tabii ki herkes siyasete aynı şekilde katılmaz. Siyaset bilimci Lester Milbrath bu farklı katılım seviyelerini göstermek için çok akılda kalıcı bir model oluşturmuş.
Bunu bir piramit gibi düşünün. En altta en geniş kitle olan izleyiciler var. Oy verirler, haberleri takip ederler, o kadar. Bir üst basamakta mitinglere katılan, bağış yapan geçiştekiler bulunuyor. En tepede ise sayıları en az olan gladyatörler. Yani aktif siyasetçiler, kampanya yöneticileri. Bu piramit yoğun siyasi eylemin aslında ne kadar nadir olduğunu gösteriyor. Peki siz bu piramidin neresinde görüyorsunuz kendinizi?
Gördüğümüz gibi siyasal kültürümüz, sosyal bağlarımız ve çocukluktan beri öğrendiğimiz her şey en sonunda sesimizi nasıl duyurduğumuzu belirliyor. Ama bu dijital çağda yeni toplumsal hareketler yükselirken aktif bir vatandaş olmak ne anlama geliyor? Belki de bu hepimizin cevaplaması gereken yeni bir soru.